من انتهاكات أو المساعدة في تبادل
Suriye konusunda toplanan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan bir anlaşma çıkmadı. Konseyin geçici üyesi Fas'ın sunduğu Şam yönetimini kınayan ve Devlet Başkanı Beşar Esad'ın görevi bırakmasını içeren karar tasarısı Rusya ve Çin'in çekimser tutumu nedeniyle oylanmadı. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vitali Çurkin, Arap Birliği'ni
سياسي وتحقيق.
Мы убеждены, что в период острых внутриполитических кризисов роль международного сообщества должна состоять не в том, чтобы раздувать конфликт, не в том, чтобы вторгаться в него с использованием экономических санкций или военной силы.
desteklediklerini fakat yeni bir karar tasarısı üzerinde çalışabileceklerini ifade etti. Biz böyle aşırı siyasi kriz ortamlarında uluslararası toplumun rolünün ne çatışmayı alevlendirmek ne de ekonomik yaptırımlar ve askeri güç kullanmak olduğuna inanıyoruz.
С учетом этих соображений мы читаем и проект резолюции Совета Безопасности, недавно предложенный делегацией Марокко.
Esas rol optimal, etkin ve pürüzsüz bir şekilde çözüm aramak ve diyaloğu teşvik etmektir.
Находим в нем некоторые элементы, совпадающие с текстом нашего проекта. Это обнадеживает.
Buna karşın Rusya, Cuma günü oylanacak karar tasarısının askeri müdahale içermesi veya Esad'a istifa etme çağrısında bulunması durumunda karara destek vermeyeceğini açıkladı.
Мы приветствуем инициативу Лиги арабских государств по проведению сегодняшнего заседания.
Fransa Dışişleri Bakanı Alain Juppé ise Rusya'nın
Участники
J'ai bien noté la déclaration du représentant russe qui se dit prêt à examiner le texte de la résolution présentée par le Maroc et que nous soutenons.
açıklamalarına olumlu yaklaşanlardan. Ben Fas tarafından sunulan ve bizim desteklediğimiz tasarının Rus temsilci tarafından desteklendiğini gördüm.
Nous sommes nous aussi, bien entendu, ouverts à la discussion, à condition que cette discussion ne s'éternise pas et qu'un accord puisse être trouvé rapidement pour stopper, je le répète, la répression.
Biz baskının ve mevcut durumun iyileştirilmesi için tartışmaya açığız. Genel kurulda karşılıklı en sert konuşmalarsa Katar ve Suriye temsilcileri arasında yaşandı. Katar Başbakanı El Tani, Suriye'de ölüm makinesi hala iş başında derken Suriye tarafı ise Katar önce hangi birliğe üye olduğuna karar versin dedi.
Thank you.